Selam, bu videoyla beraber aslında bir tane daha video çekiyorum eş zamanlı olarak. O yüzden kıyafetlerim ve ortam aynı. Ama bu seride beni mutlu eden küçük şeylerden bahsetmek istiyorum. O yüzden de aklıma her geldikçe ve beni mutlu eden en ufak şeyi buldukça sizinle onu paylaşacağım. Hem kendime şükredecek ne kadar fazla şeyim olduğunu göstermek istiyorum. Hem de bunları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak şununla başlamak istiyorum. Bugün 299 aboneyiz. <laughs> 300'e 1 kaldı. 300 abone olma hedefim 2023 yılının hedefiydi. Aslında gerçekleşti sayılır. Yani Ocak'ta olmamız bence çok fazla bir şey değiştirmiyor. Bunun için teşekkür ediyorum öncelikle hepinize birer birer. Şükrediyorum bunun için. Çünkü artık şükrettikçe daha güzel bir yer oluyor. Artık değil yani hayat şükrettikçe güzelleşen bir yer. O yüzden ben bunu daha fazla yapmak istiyorum. İkinci olarak da dün içinizden bir çok güzel böyle içimi ferahlatan bir yorum yaptığı videoma çok mutlu oldum. Ya uzun zamandır herhalde bir yoruma bu kadar sevinmemiştim. Bilmiyorum, sanırım o zamanlar önce attığım videolardaki yorumlarını da elbette çok seviniyorum. Ama pek iyi bir ruh halinde olmadığım için onun şeyini alamıyordum. Enerjisini alamıyordum. Şu an sanırım iyi bir ruh halinde olduğum için yorumu daha çok benimsedim. O yüzden teşekkür ederim. Bu da beni mutlu etti. Her beni mutlu eden şey bulduğumda bunu sizinle paylaşacağım. En ufak şeyi bile. Amaç zaten bu. En ufak şeyi bile burada paylaşmak. Çünkü bir, <laughs> gidemiyorum hep hiç. Bir, mutluluk paylaştıkça çoğalan bir şey. İki, en ufak şeye bile şükrettiğinizde size zaten bunlar büyük kazanımlar olarak geri geliyor. Buradan da küçük bir böyle tavsiye vermiş olayım. Bugün uzun zaman sonra yürüyüş yaptım ve yani yağmurlu havada neredeyse hiç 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 yürümem. Ve bugün yağmurlu havada yürüdüm. Çok iyi geldi. Yani bunun için de şükrediyorum. İyi hissettiriyor doğanın içinde olmak. Yani elindeki de fırsatların aslında elinizden gidene kadar farkına varamıyorsunuz. Ben elimden gitmeden sonra da tuttum galiba. Çünkü hep yaşadığım ilçeden gitmek, taşınmak istiyorum. Ama şöyle bir yanı da var. Ben aslında burada sakinliğin ve sessizliğin içindeyim. Zaten gitmek istediğim yerde aslında yine böyle bir yer. Sadece farklı bir ilçe ve farklı bir yaşam alanı. Bunu yeni fark ettim aslında. Yani şey diye tam sözü hatırlamamakla birlikte ya gitmek istediğin yer zaten sahip olduğun yerse gibi bir sözdü veya gitmek istediğin yerle şu anda olduğun yer aynıysa gibi bir şeydi. Ve ben de çok böyle evet işte bu dedirttirmişti. Hani zaten evet gitmek istediğim yerin belki konumu farklı ama %70 aynı olasılıklar var. Bu %70'lik kısmı kenara bırakıp geride kalan %40'lık kısma %30'luk kısma odaklanıyordum. Artık bunu yapmıyorum. Bunun için de şükrediyorum. Bunun için de teşekkür ediyorum. Doğanın tadını çıkarabildiğim için şükrediyorum. Yağmurda yürüyebildiğim için şükrediyorum. Sakin bir hayat yaşayabildiğim için şükrediyorum.
Bu kadar. <laughs> Ben artık hayatımda hiçbir negatifliği barındırmak istemediğim için hayatıma gelen her iyi şey için şükrediyorum. Kötü şeyler için de şükrediyorum. Çünkü biliyorum ki onlar beni daha kötüsü için koruyorlar. Ya daha kötüsüne ulaşmamam için beni koruyorlar. O yüzden hayatıma gelen her şey için şükrederim. Ve beni şu anki halime, ben olan halime dönüştüren her şeye şükürler olsun. İyi ki varım, iyi ki hayattayım, iyi ki sağlıklıyım, iyi ki sevdiğim insanlar yanımda, iyi ki siz beni izliyorsunuz, iyi ki buradayım. <laughs> Bir sürü iyi kim var. Bunları bile katabilirim şu an o videonun içine. Öyle. O kadar. Görüşürüz. Sabırlı olmaya başladım. Aslında kişisel gelişimime daha fazla önem verdikçe bu yolculuğu tamamlamaya başladığımı hissettim. Aslında tamamlamadım yani, tabii ki öyle bir süreç daha söz konusu değil. Hayatta olduğum sürece bence kişisel gelişimim, hani bilgi depolama yetimiz kadar kişisel gelişimimiz de bence hayatta olduğumuz sürece devam ediyor. Ama yogayla çok fazla ilgilenmeye başladığım için bu sıralarda, aslında hep yoga benim 3 yıldır hayatımdaydı ama bu sene daha fazla farkındalık kazandığım için daha fazla yoga felsefesini anlamaya başladım. O yüzden de olaylara ve insanlara daha sakin yaklaşmaya başladım. Elbette ki tabii ki bağırdığım, işte sakin kalamadığım zamanlar da oluyor. Ama nispeten eski halime göre çok daha sabırlı, sakin ve laftan anlamayacağını bildiğim insanlara laf uzatmama olayına girdim. Hani böyle işte geçmişimi irdelediğimde veya işte ne bileyim hayatımdaki her türlü olayı incelediğimde, irdelediğimde, böyle derinine inip düşündüğümde artık kimseye karşı kin, nefret, herhangi bir öfke, hiçbir şey hissetmediğimi fark ettim. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü herkesin savaşı kendiyle aslında ve birileriyle olan savaşınızı onlarlaymış gibi hissediyoruz aslında ama öyle bir şey yok. Ya örnek veriyorum, bir arkadaşınızdan kazık yediniz ve o insanı hayatınızdan çıkardınız değil mi? Ve o insanı sürekli düşünürsünüz, işte ben onun en iyi arkadaşıydım, bana neden böyle yaptı, şöyleydi böyleydi falan diye. İşte bir üzülürsünüz, onu hayatınıza geri çekmek istersiniz, o onca yıllık dostunuz vardır falan filan. Ama sonra bu aşamayı şu şekilde tamamladım yani ben. Hani örnek veriyorum bunu, hayatımdan çıkan her insan için söylüyorum. Ya işte onun yolculuğu bu şekildeydi. Böyle davranması gerekiyordu. Ve böyle davrandı. Gitti. Evet, bana bu şekilde davrandı. Bana bunları hissettirdi. Ama aslında onun sorunu kendiyle ilgiliydi. Yani elbette ki hani insanlar bizim davranışlarımızdan dolayı da bize tutum sergileyebilirler. Bu çok doğru bir şey. Hani yok tamamen onunla ilgiliydi, ben hiçbir şey yapmadım demek değil bu. Elbette ki benim de hatalarım olmuş olabilir. Ama ben %100 olayı incelediğimde kendimde herhangi bir kusur görmüyorsam, tamamen dürüst olarak söylüyorum bunu. Karşı tarafın olayı kendiyle ilgili.
Kendiyle ilgili halledemediği şeyler var ve bana bunları yansıttı gibi gibi. Yani ben de öyleyim mesela. Kendi hayatımdaki ilgili sorunları örnek veriyorum size. O gün 5 kişiyle konuştum. O 5 kişi de benim üstüme geldi. Ben kendimi tuttum, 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 tuttum. 6. kişi geldi ve aslında o üstüme gelecek herhangi bir şey söylemeyecekti. Sakince merhaba falan dedi. Ve ben ona patladım. Yani bu böyle bir şey aslında. Başkalarıyla olan sorunumu kendi sorunum haline getirip başkasına aktardım. Yani aslında başkalarıyla ilgiliydi benim sorunum. Ama aktardığım kişiye bakılırsa bu benim kendi sorunumdu gibi gibi. Yani hani umarım anlatabilmişimdir. Yani çok karışık anlattım ama bilmiyorum. <laughs> Yani neyse, demeye çalıştığım şey hani çok daha sakinleştiğim ve insanların sorunlarına daha sakin bakabildiğim için yani onun böyle davranması gerekiyordu. O başka bir kafada. Şu an aynı yerden bakmıyoruz olaya. İşte o A noktasından bakıyor, ben B noktasından bakıyorum. Eğer aynı noktadan baksaydık tartışarak bir şeyleri çözebilirdik. Yani elbette kavga değil, tartışmaktan, ılımlı bir şekilde konuşmaktan bahsediyorum. Ama o A'dan bakıyor, ben B'den bakıyorum. Demek ki bu hayata farklı yerlerden bakıyoruz. O yüzden tartışmamız gerektirecek hiçbir şey yok. Onu saygıyla selamlıyorum, sevgiyle uğurluyorum. Bu şekilde bakıyorum artık. Farkındalık kazandığım insanlara karşı saygı gösterme yeteneğimin arttığını fark ettiğim için de çok mutluyum. Yani zaten saygılı bir insanım. Kendimi övmek için asla söylemiyorum ama ben insanların sınırlarına hep saygı duymuşumdur. Ama bunu bir üst seviyeye çıkardığım için mutluyum. Ve hani artık karşıdan gelen darbelere karşı kendime duvar örebildiğim için mutluyum. Ve insanlara karşı hani artık tamam, hani bana bunları bunları yaşattın ama sen kendi yoluna, ben kendi yoluma, ben sana artık hiçbir şey hissetmiyorum, nefret duymuyorum, seni sevgiyle kucaklıyorum havasına girdim. O yüzden güzel bir durum bu. Yani çok mutluyum bu ruh halinden. Çünkü gerçekten başkalarıyla olan kavganız bittiği zaman kendinizle olan kavganız da bitiyor. O yüzden hayata çok daha pozitif ve enerjik bakabiliyorsunuz o şekilde. <laughs> Son bir aydır belki de ya işte Aralık sonu Ocak başı itibariyle işte 2024'de artık gerçekten kaliteli geçirmek istediğim için kendimce kararlar aldım. Yani bütünüyle kendi sağlığıma aslında çok önem verdiğim bir sürece girdim. O yüzden günlük rutinler oluşturmaya başladım. Ve çok da gayet iyi gidiyorum bu arada. Hani sanırım uzun zamandır kendimle geçirdiğim en kaliteli vakitleri geçiriyorum diyebilirim. Ve aynı zamanda home office çalıştığım için işleri de yürütmeye çalışıyorum. Bir yandan da YouTube vesaire derken aslında yoğunum. Bu süreçte zorlanacağımı düşünüyordum ve bugüne kadar da iyi yönettim, zorlanmadım. Bugün iş teslim tarihim sabah 12 idi. Birkaç tanesini yaptım, işin bir kısmını hallettim. Daha sonrasında bugün sabah işte yine erken kalkacaktım her zamanki gibi. Rutinimde erken kalkınca direkt yoga yapmak ve meditasyon yapmak, sonra işe geçmek var. Ama vazgeçtim hani 12'de yetiştireceğim için.
Dedim ki önce işi halledeyim, sonra yoga meditasyonu yaparım. Yapamadım çünkü şey yaptım, rutinimi bir kere bile bozunca benim dengem kaydı ve işleri savuşturmaya başladım. Yani şuraya gelmek istiyorum. Gün içerisinde modum sırf bir tane rutinimi atladım diye çok bozuldu. Ya aslında bu hani şey değil, rutinimi atladım bu normal ama ikinci kez yapmamaya çalışmalıyım kafasındaydım. O çok orada bir şeyim yoktu ama bedenim alışmış yani, hani 2-3 haftalık bir süreçteyiz ve o 2-3 haftalık süreçte bedenim resmen alışmış. Ben hani iyiyim ama işte beden saldı kendini, anlatabiliyorumdur umarım. Aslında burada önemli olan şey bedenimin bana sağlıksız olduğumda, işte bir şeyler yoluna gitmediğinde bilgi veriyor olması. Ya aslında bunu çoğumuz gözden kaçırıyoruz bence. Çünkü ben çoğu zaman kaçırıyorum. Sağlıklı olduğuma ancak başıma bir şey geldiğinde fark edebiliyorum, şükredebiliyorum. Öyle olmaması gerekiyor. Her gün sağlıklı olduğumuz için şükretmemiz gerekiyor. Bir şeyleri yapıyor olabildiğimiz için şükretmemiz gerekiyor. Günlük rutinlerimizi aksattığımızda bedenimizin buna cevap veriyor oluşuna şükretmemiz gerekiyor. Bağlamak gerekirse sağlığıma şükrediyorum. Ayakta olabildiğim için şükrediyorum. Bedenimi kullanabildiğim için şükrediyorum. Bedenim bana uyarı verebildiği için şükrediyorum. Durup aslında işte bedeninizle neyi yapabiliyorsanız, neyin, sağlığınız neye el veriyorsa ona şükretmeniz bence çok önem arz ediyor. Kendimle kaliteli vakit geçiriyor olabildiğim için de şükrediyorum. Çünkü bazen günlük koşuşturmada işte başkalarının dertleriyle uğraşırken ya da biz kendi işlerimizle uğraşırken aslında psikolojimizin istediği şeyleri, aslında derinlerde yatan şeyleri, bize rahatlatacak şeyleri yapmayı da unutuyoruz. Bunu yapabildiğim için de şükrediyorum. Bunu bu kadar uzatıyor olabilmem çok ilginç ama ben konuşuyor olabildiğim için de şükrediyorum. Çünkü bence benim bu hayattaki en büyük yani varoluş amaçlarımdan biri de konuşuyor olabilmem bence. Çünkü hani sürekli bundan şikayet ediyorum ama çoğu insan iki kelimeyi bir araya getiremiyorken ben burada boş da konuşuyor olsam saatlerce konuşuyorum. Ya boş konuşmak evet iyi değil tabii ki. Bunu bahsetmeye çalışmıyorum. Bence anladınız ya. Hani çoğu zaman kaliteli konuştuğumu düşünüyorum. O yüzden konuşuyor olabildiğim için de şükrederim. <laughs> O şekilde. Yani çok sıktım ama bence ya örneklendirme yapmadan, bir şeyleri uzatmadan, günümü anlatmadan konuyu eksik anlatmışım gibi geliyor. Yani sanki böyle özet konuştuğum zaman karşı taraf ne dediğimi anlamayacakmış gibi geliyor. O yüzden de cümleleri uzatıyorum. Bunun için de affola. Ama geçenlerde hangi videoda söyledim bilmiyorum. Ya bu videoda söyledim ya da bundan öncekilerde bilmiyorum. Şu an aynı anda 2-3 video çektiğim için bence beni yine söylüyorum o yüzden burada. Beni bu uzun konuşmalarımla ve lafı uzatmalarımla seveceğinizi biliyorum. Konuşurken sıkılıyorum. İnsanları sıktım kafasıyla ama ben kendimi izliyorsam sıkılmazdım. O yüzden bence en önemlisi bu. Bunun için de şükrederim. <laughs> Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
İşte tam olarak biraz önce duyduğunuz sese ve görüntüye şükürler olsun. Doğayla baş başa olabilmek, doğayı dinleyebilmek, ondan ilham alabilmek çok büyük bir nimet bence. Bunun için de şükürler olsun. Çünkü nefes alabildiğimi, yaşayabildiğimi doğanın içinde olduğumda hissediyorum. İnsan kalabalığı, şehrin gürültüsü bana çok yabancı geliyor. Belki de hep bu ortamda büyüdüğüm içindir bilmiyorum. Ama hep içimde böyle doğayla baş başa yaşamak gibi bir hayal var. Yani sadece farklı bir şehirde ve daha güzel bir ortamda. Ama şu an bunu deneyimliyor olabildiğim için de şükürler olsun. Şehrin kalabalığı içinde kaybolmadığım için şükürler olsun. Çünkü bu sakinlikte nereye doğru yol almam gerektiğini daha iyi kavrayabiliyorum. Bu sakinlik bana hayatımın gidişatı için fikir oluyor. Hayatımın gidişatı için plan yapmamı sağlıyor. Şu an şükretmeyi unuttuğum çoğu şeyin aslında beni ilerisi için ne kadar hazırladığının farkında olmamı sağlıyor. O yüzden onların hepsine şükrediyorum. Hayatta olduğum için tekrar şükrediyorum. Şükürler olsun. Bu doğayla baş başa kalabildiğim, kendi yolumu çizebilmeme ilham olduğu için şükürler olsun.